Geldik nereye? 1924 Anayasası'na. Hocam nasıl geldik biz buraya ya? Biz az önce hükümet sistemlerini anlatıyorduk falan derken. Bakın şimdi diyorum ya, notların gidiş şekli, bu videoların gidiş şekli, elinizdeki video ders notlarının gidiş şekli hiçbir nota benzemez diye. Nereden geldiğimizi bir anlayalım kavramlara göre. Ben size ne anlatıyordum aslında? 21'i anlatıyordum. 21'i anlatırken dedim ki ilk ve tek yumuşak anayasa. Oradan hareketle ne anlattık? Sertlik, yumuşaklık, anayasa değişikliği anlattık. İyi de bu anayasayı kim değiştirir? Kurucu iktidar. Peki anayasa kimindir? Kime lazım olur? Devlete. Devletin unsurları egemenlik. Egemenlik kim tarafından nasıl kullanılır? Bizi nereye götürdü? Yönetim biçimine, hükümet sistemlerine. İşte o zaman ben aslında en son neden bahsetmişim? <clears throat> 21 Teşkilat-ı Esasiye'den, 21 Anayasası'ndan bahsetmişim. Arada da bu kavramları ne yaptık? Gördük. Hükümet sistemlerini böylece bir tanımış olduk. Ve geldik nereye? 24'e. 24'e geldiğinizde gene 24'ün soru potansiyeli olan şeylerden şu. 24'ün hükümet sistemi nedir? Aslında söyledik hükümet sistemleri sırasında işte tekrar etmiş oluyoruz. 24'te ne vardı? Karma hükümet sistemi vardı. Ne demiştim? Meclis hükümetinin içine iki tutam ne almışlar? Parlamenter karmışlar, karmışlar, ne olmuş? Karma sistem olmuş. Karma sistem kuvvetler birliği miydi? Kuvvetler ayrılığı mıydı? Bunu hatırlayalım. Neydi? Kuvvetler birliğiydi. Ama aslında şöyle geçer hatta. Doğru, kuvvetler birliğidir ama teorik olarak kuvvetler birliği görevler ayrılığı diye de ne yapılır? Adlandırılır. Niye biliyor musunuz? Niye kuvvetler birliği görevler ayrılığı deniyor? Çünkü şimdi o dönemde 24'te gene diyor ki anayasa, yasama yürütme diyor kimdedir diyor? Meclistedir. İşte egemenlik kime aittir? Millet adına gene baktığınızda millet namına kime aittir? Meclise aittir. Yani meclis tarafından olur diye söylüyor. Söylüyor ama işte ne var gene? Bakanlar Kurulu var. Bakanlar Kurulu'na hatta o dönemde bir de baktığınızda icracı denmez. Aslında bakan icra edendir, yapandır. İcra vekilleri der. Niye icracı demiyorlar? Çünkü icra edebilecek olan teorik olarak sadece kim? Aslında sanki kim? Meclis. Ama aynı şekilde bunu söylerken diğer taraftan meclis yürütme fonksiyonu ne yapmıyor? Kendisi icra etmiyor. Neyle yapıyor bunu? Bakanlar Kurulu'yla yapıyor. Ne var? Bir cumhurbaşkanı var. Bakın aynı parlamenter sistemdeki gibi. Parlamenter sistemi öğrendik. Neydi? Cumhurbaşkanı vardı, sorumsuz kanattı. Başbakanı atar, başbakan ne yapar? Bakanları belirler. İşte 24 döneminde de hükümet bu şekilde oluşuyordu. Yani bir bakanlar kurulu vardı ve baktığınızda teorik olarak yasama yürütme mecliste gözükse de gene de ne var? Baktığınızda yürütme ayrı bir kanat olarak işliyor. İşte o yüzden bu sisteme yani karma sisteme başka ne ad veriliyormuş? Kuvvetler Birliği görevler ayrılığı. Alın size o zaman soru. Kuvvetler Birliği görevler ayrılığı olarak adlandırılan sistem aşağıdakilerden hangisidir? Cevabınız neymiş? Karma hükümet sistemi olacak. Başka baktığınızda anayasanın üstünlüğü kabul edilmiş o dönemde ama ne yok? Anayasa yargısı yok. Anayasa mahkemesi falan daha bunlar yok. Yani anayasa mahkemesi olmayınca bir kanun çıktı ama anayasa üstün. İyi de o kanun Anayasaya uygun değilse ne olacak? İşte yapılabilecek bir şey o dönemde yok. Hatta bakın, hatta o dönemde kanunları yorumlama yetkisi anayasaya göre, 24 anayasasına göre kanunları kim yorumlar dediler biliyor musunuz? Kim? Yasama, meclis. Yani bu ne demek? Bu aslında yasama yorumu demek. Yasama yorumu nasıl bir sonuç doğurur dediğinizde şöyle bir sonuç doğurur. Yargıya müdahale edebilir yasama. Nasıl yani? Şimdi normalde kural koyucu kim? Meclis. Meclis ne yapacak? Kuralları yaratacak. Daha sonrasında işte yürütme bunları uygulayacak filan derken bir sorun çıktığında son sözü kim söyleyecek? Kim? Bağımsız yargı söylemeli değil mi? Bağımsız mahkemeler söylemeli. İşte mahkeme karar veriyor. Oradan mesela karar veriyor ama oradan meclis diyor ki şşt, bana bak. Şşt, ne var? O öyle değil. Lan nasıl öyle değil? Aha bu böyle. Bu senin kanunun. Yok yok, o öyle değil. Biz bunu böyle anlıyoruz. Yorum adıyla kime müdahale ediyor? Kime? Baktığınızda aslında yargıya müdahale edebiliyor. İşte yasama yorumu denen şey hangi dönemde varmış bizde? 24 döneminde varmış. Başka tabii hak anlayışı benimsendi. İşte o da şu, başkalarının hürriyetine zarar vermeyecek her şeyi yapabilmektir diye özgürlüğe ne yapıyorlar? Böyle bir kapsam getiriyorlar. Çünkü esas böyle özgürlüklerin tam olarak düzenlenmeye başlandığı, işte sosyal hakların geldiği tarih falan bunlar hep ne olacak? 61 dönemi olacak. Başka bir şey daha, başka bir şey daha. Hatırlayın 21 hiçbir zaman ne olmamıştı? Laik bir anayasa olmamıştı. Hatta 23'te demiştim ki size devlet dini dini İslam'dır diye hüküm geldi. Yani Cumhuriyeti ilan ederken bir taraftan da dediler ki devlet dini dini İslam'dır. İşte ne oldu? 1928'de, yani 24 dönemi oluyor sonuçta. 28'de bu hüküm anayasadan çıkartıldı. Laiklik ise anayasaya açıkça ne zaman getirildi? 37'de getirildi. O zaman dikkat edin. Laiklikle ilgili ilk baktığınızda anayasal adım ne zaman atılmış oluyor? Baktığınızda aslında 28'de atılmış oluyor. Niye? Çünkü şu ifadeyi çıkarmış oluyorlar. Peki laiklik anayasaya açıkça ne zaman girmiştir derse cevabınız ne olacak? 37 olacak. Bizde laiklik anayasaya açıkça ne zaman gelmiş? 37'de gelmiş. Şimdi başka önemli bir kavram. Ne o kavramımız? Çoğulcu anlayış, çoğunlukçu anlayış. Hocam bunlar karışıyor. Karışmayacak, karıştıracak hiçbir şey yok. Şimdi bakın halledeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kavramları bilelim. En son 24'te ne varmış onu da zaten görmüş olacağız. Şimdi baktığınızda hangisi demokratiktir? Çoğunlukçu anlayış mı demokratiktir? Çoğunlukçu anlayış mı demokratiktir? Yoksa çoğulcu anlayış mı demokratiktir? Bakın çoğunlukçu anlayışta çoğunlukçu anlayış şu. Kardeşim ben çoğunluğum, her istediğimi yaparım der. İşte bu demokratik mi? Değil. Elbette ki ülkeyi azınlıkta olanlar yönetmeyecek. Elbette ki ülkeyi kim yönetir?
Çoğunlukta olan yönetir. Yani düşünün şöyle, mesela şu anki hükümet sistemimizi düşünün. Cumhurbaşkanı ne oluyor sonuçta? Halkın yani yarısından fazlasının oyunu alan kişi olmuş oluyor. Çoğunluğun olmuş oluyor. Mecliste sonuçta birinin borusu ötecekse mecliste çoğunluğu 600 tane milletvekilinden çoğunluğu ele geçirenlerin borusu ötecek. Yani bu da doğal bir şey ama işte çoğunlukçu anlayış şu. Kardeşim ben çoğunluğum, her istediğimi yaparım zihniyetidir. Azınlıkları birazcık görmezden gelen, birazcık demeyeyim, yeri geldiğinde hiç görmezden gelen nedir? Baktığınızda anlayıştır. Ama çoğulcu anlayış ise elbette ki ülkeyi çoğunlukta olan yönetecek ama azınlıkta olanlar da, küçük partiler de özellikle baktığınızda ne yapabilecek? Kendisini ifade edebilecek. İşte görüşlerini söyleyebilecek. O küçük partiler de kendilerini ifade edip daha fazla oy alıp büyüyebilecek. Ya da daha en başta sen o siyasi partinin oluşmasına bir izin vereceksin. Baştan bunu ne yapmayacaksın? Bir engellemeyeceksin. Düşünceleri, sen çoğunluktasın. Sen A şeklinde düşünüyorsun ama azınlıkta olanlar B şeklinde düşünüyor. Azınlıkta olanların en azından B şeklinde düşündüklerini söyleyebilmelerine, bunları ifade edebilmelerine, bunları yayınlayabilmelerine ne yapacaksın? İzin vereceksin. O zaman hangisi demokratikmiş bunlardan? Çoğulcu anlayış nedir? Demokratik olan anlayıştır. Peki 24 döneminde çoğulcu anlayış mı, çoğunlukçu anlayış mı? Cevabınız ne? O dönemde arkadaşlar çoğunlukçu anlayış. Bakın niye? Ya daha yeni ülkeyi ne yapmışız? Kurtarmışız. Daha yeni bir şeylerle hala ciddi anlamda uğraşıyoruz. Öyle değil mi? Baktığınızda ya bir yılı düşünün, 24'ler, 30'lar filan, işte o dönemde kalkıp da böyle her sese kulak verecek, her sesin çıkmasına izin verecek olursanız siz getirmek istediğiniz düzeni getirebilir misiniz? Hayır. Her taraftan çatlak neler çıkar? Sesler çıkar. İşte o yüzden baktığınızda 24 döneminde daha ne yok zaten? Daha sosyal ve ekonomik haklar falan yok. Niye? Çünkü devlet daha ne yapıyor? Kendisini toparlamaya çalışıyor. Devlet daha kendi yapısını ne yapacak? Oluşturacak. Orada işte kim ne yapacak? Bakanlıklar nasıl hareket edecek? Para yok. Bilmem falan ne yapayım? Orada bir de kalkıp orada bir tanesinin keyfi için söylediği sözleri o dönemde dinleyemiyor devlet. Ne yapacak? Yönetecek olanlar kendileri bildiklerini yapacaklar. İşte 24 döneminde hangi anlayış vardır derse cevabınız neymiş? Çoğunlukçu anlayış. Bu da aslında son derece doğal. Dönemin şartlarına göre baktığınızda dönemin şartları bunu gerektirdiği için o dönemde ne varmış? Çoğunlukçu anlayış varmış. Ama sınav için şunu bileceksiniz. Hangi anlayış demokratiktir? Çoğulcu anlayış tabii ki nedir? Demokratik olan anlayıştır. 24'ün ana hatları da neymiş? Böylece hepsini ne yapmış olduk? Burada görmüş olduk. Yolumuza devam edeceğiz.